Van Gölü Canavarı Efsanesi. Yöre halkınca göl içinde yaşadığı düşünülen ve Van Gölü canavarı olarak adlandırılan efsanevi yaratığı gördüğünü söyleyen birçok kişi bulunmaktadır. Daha çok Tatvan ile Gevaş arasında görüldüğü söylenen yaratık ile Osmanlı döneminde İstanbul'da yayınlanan Saadet Gazetesi de ilgilenmiş. Yaratıkla ilgili bir haberi yirmi dokuz Nisan bin sekiz yüz seksen dokuz tarihli sayısında manşet yapmıştır. Van Tarih ve Kültür Araştırmaları Derneği Başkanı olan İkram Kale'nin araştırmaları ve Yedi Kıta Dergisi'nin yirmi altıncı sayısında da konuyla ilgili bilgilere rastlıyoruz. Saadet Gazetesi'nin manşetini inceleyerek Yedi Kıta Dergisi'nin iki bin on Ekim sayısında yayınlanan Selman Soydemir'in yazısında Van Gölü canavarı hakkındaki belgeye dayalı bilgiler şunlardır. Bitlis Merkez Sancağı'na bağlı Hizan kazası ahalisinden üç kişi yolculuğa çıkıp Bulanık tarafından giderken yolları güzergahı olması nedeniyle Van Denizi'nin Tatvan-Ahlat arası sahillerine tesadüf eder. Bunlardan birisi namaz kılmak için deniz kenarında bir yerde abdestini almaya başlar. Sıra ayaklarına gelip yıkamak için azıcık denize girer girmez deniz hayvanlarından biri derhal ayağına sarılıp kendisini çekmeye, bu ise bütün kuvvetiyle dışarı çıkmaya çabalar. Yalnız başına hayvanın tasallutundan kurtulamayacağını anlayınca feryat ile arkadaşlarından yardım ister. Arkadaşları güçlükle bu şahsı denizden çıkarsa da hücum eden hayvan zavallı adamın topuğundan dizine kadar sarılmıştır. Adamın feryadı göklere çıkar. Bütün çabalar sonuç vermeyince bir çare adamın arkadaşları ateş yakarak hayvanın adamın ayağını bırakması için ayağı sarmalayan kuyruğunu ateşle yakarlar. Ateş tesiriyle hayvandan yürek tırmalayan çığlık ile heybet ve kuvvet acıyla havaya fırlar. Ayağını kaplamış ve kapmış olduğu adamı da beraber kaldırıp yirmi yirmi beş metre yükseğe çıktıktan sonra denize doğru inerek adamı da beraberinde götürmüş.